O kaosluk dönemi düşünürsek tam aksine bizi peygamberimizi anlatan, yani bir Müslüman Türk nasıl peygamber anlar onu anlatmak için bir metin oluşturulmuş. Ama bunun dışında özellikle Mevlid'in son bölümleri, yani 6, 7, 8, 7, 8, 9. bölümlere baktığımız zaman tam aksine kul olan peygamberden bahseder. Şimdi oradan ben bazı bölümler okumak isterim. Mesela şimdi bize şunu söyler okurken, bize bir peygamber modeli verir ve bizi aynı zamanda o model gibi yaşamaya, o model gibi davranmaya çağırır. Varlığı o gözle okumaya çağırır. İşte bunlar söylemiyor mevlid eleştirirken. Ama şu denebilir. Hocam bunlar okunmuyor. O başka mesele. Ya bunlar okunmuyor, doğru. Bunlar da okunsa iyi. Ama mevlid töreninde, yani insan törenlerinin hesaplanmış. Bir tören azami 1,5-2 saat olursa insanidir. Ondan sonra artık insana tavsamaya başlıyor. Şimdi ne kadar tutabilirsiniz? Şimdi bakın o bazı beyitler okuyacağım. Ulu kiçi hep kamu ehli Arap cümle andan buldular ilmi edep diye bir bölüm var. Bir beyit var. Yani peygamber yaşarken bizatihi etraftaki insanların kendisine edep ve ilim öğrendiği bir insandı. İşte bana diyor ki sen Müslümansın. Peki sen böyle misin? Sen böyle misin ya? İnsanların edep öğrendiği bir insan mısın? Haline bir bak. Ya peygamberi sevin demek kolay tabii. Şimdi bakın. Her kaçan kim namazı kılalar, cümle gök ehli sevabın bulalar. Namazı anlatıyor. Nasıl farz olduğunu. Peygamber göğe çıkıyor. Bir takım melekler görüyor Peygamberimiz kıyamda. Bir takımı görüyor rükuda. Kimisi secdede. Çok hoşuna gidiyor Peygamberimizin. Diyor ki ya Rab bunlar ne güzel şey ibadetler. Cenab-ı Hak da namazı hepsini birleştirip bize veriyor. Yani biz hem kıyamdayız, hem rükû hem secdedeyiz, hem tahiyyattayız. İşte diyor ki bakın kim namaz kılarsa gök ehlinin bütün sevaplarını alacaktır. Bu mevlidden bir bölüm işte. Hulku anın cümle Kur'an hulku idi. Peygamberin ahlakını soruyor musun? İşte Kur'an ahlakı idi. Bahri ilmi hilmi kânı cud idi. Bakın kendisi ilmin ve ağırbaşlılığın, kibarlığın, nezaketin, cömertliğin madeniydi. Ya sen de öyle ol diyor bak. Aslında tam bir terbiye kitabıdır. Tam bir eğitim kitabıdır.
Evet, Mevlid-i Şerifler Kur'an-ı Kerim'le başlar. Zaten bir mevlid programında Kur'an okuyanlara aşırhan denir. Kur'an-ı Kerim'den sonra ilahi okuyanlara tevşihan derler. Mevlid okuyanlara mevlidhan derler. Sonunda dua yapacak olan duahan derler. Yani mevlid Kur'an-ı Kerim'siz olmaz. Ve Kur'an-ı Kerim'le başlanır Mevlid-i Şerife.
Ardından ilahiler ve oralarda her birisinde makam geçkilerine riayet edilir. Birbirlerine adeta ses verirler ve bu şekliyle tamamlanır. Şimdi neler okunur bu mevlid programlarında diye söyleyecek olursak, şimdi tabii geçmişte tarihimizde bu bahirden önce şu aşırı okunur tarzında Kur'an-ı Kerim'le ilgili böyle sınırlandırılmış bir sure veya aşırı şerif yoktur. Ama benim yetiştiğim dönemden itibaren gördüğüm hususlar şunlardır. Büyük hocalarımızdan da uygulamada fark ettiğim hususlar bunlar. Bir de halkımızda yaygın olan şekliyle söyleyecek olursak, halkımız Kur'an-ı Kerim'deki bazı surelere, hadis kaynaklarımızdaki o surelerin faziletine binaen daha farklı bir değer verir. O bakımdan da mevlid programlarında öncesinde veya aralarında Yasin-i Şerif, Mülk Suresi, Nebe Suresi, Rahman Suresi gibi sureler okunur. Vatandaş bunları dinlemekten hususi zevk alır. O bakımdan da okuyucularımız da buraları okumaya özen gösterirler. Bir, bu açıdan mevlidlerde okunan Kur'an-ı Kerimlere temas etmek yerinde olur. İkincisi, Mevlid-i Şerif'in içindeki okunan bahirler dikkate alınarak bir aşr-ı şerif tercihi yapılır. Mesela diyelim ki ilk bahir tevhid bahiridir. Burada Cenab-ı Hakk'ın birliğine, onun kudretine, azametine, onun isimlerine, sıfatlarına işaret edilen bir bahirdir. Allah'ın birliğini anlatıyor o bahir. Dolayısıyla bunun öncesinde yine tevhidle ilgili ayetler, Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sının geçtiği ayetler, işte bunlar ne olabilir? Mesela Ayet-el Kürsi bunlardan biridir. Huvel hayyu la ilahe illa huve fed'uhu muhlisin lehu'd-din gibi direkt Cenab-ı Hakk'ı anlatan ayet grupları tercih edilir. Tabi buralarda siyakına, sibakına dikkat etmek gerekir.